Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nufiha fis-sûri fes'ika men fis-semâvâti ve men fil-ardı illâ men şâ'allâh. Sümme nufiha fîhî uhrâ fe izâhum kıyâmun yanzurûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm: İzâ merartum bi riyâzil cenneti ferte'û. Kâlû ya Resûlallâh ve mâ riyâzul cenneti? Kâl mecâlisul ilm. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz, kainatın Efendisi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a nispet edilmiş olan Şaban-ı Şerif içerisinde en kıymetli gün olan Cuma gününde, en kıymetli vakitler olan şu vakitlerde Rabbimizin kelamı, kelamı kadim, Kur'an-ı Mubin ayetleriyle ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle meşgul olmak üzere, sonrasında da farz kılınmış olan Cuma namazımızı eda etmek üzere Mevla Teala bizleri birlikte eyledi. Allah-u Teala bu birlikteliğimizi mübarek eylesin. Çok hayırlı işlere vesile eylesin. Duyduklarımız ile anlattıklarımız ile amele hepimizi muvaffak eylesin. Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimizin bizleri acımasının, rahmetinin eserleridir. Böyle günler, geceler, aylar yaratmıştır. Recep-i Şerif'i geçirdik elhamdülillah. İhya etmeye gayret ettik. Allah kabul eylesin. Bizlere şefaatçi eylesin. Şimdi içerisinde bulunduğumuz ay Şaban-ı Şerif, Resulullah'ın ayı sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, biraz sonra inşallah Rahman Allah kavuştursun Ramazan-ı Şerif gelecek. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan duasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere öğretmiştir. Allah'ım Recep-i Şerif'i ve Şaban-ı Şerif'i bizlere mübarek kıl ve Ramazan-ı Şerif'e bizleri ulaştır diye e, dua ediyoruz. Rabbimiz her bir aydan istifadelere bizleri muvaffak eylesin. E, bu aylar bizler için ganimettir. İnsan ganimet bulduğu zaman sevinir, ganimete kavuştuğu zaman sevinir. Hani beleş diyoruz, beleş, beleş sirke olsa baldan tatlı oluyor diyorlar. Evet doğrudur. E, bu şimdi beleş gibidir. Çünkü bire on, bire yüz, bire yedi yüz katlanarak sevaplar ne yapılıyor? Bizlere ikram edilecek. Ahirette bu karşılıkları göreceğiz biiznillah. Onun için çok gayret etmek lazım. Çok dua etmek lazım. Çok salavat getirmek lazım. Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i çok anmak lazım.
Ondan çok bahsetmek lazım. Onun bahsettiği, bizlere emrettiği şeyleri çok da hatırda tutmak lazım. Mesela en çok neyi bizlere öneriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Ölümü hiç unutmamamızı söylüyor. Ölümü hatırlama, hatırlamamızı ifade ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü ölümü hatırlamak insana elbette haramlara karşı bir direnç verir, kuvvet verir, haramlara karşı durdurur, frenletir biiznillah. İbadete karşı, zikre karşı, salavata karşı, iyiliğe karşı, hayır hasenata karşı, infaka karşı insana motor olur biiznillah ölüm. Şimdi son anını yaşayan kimseler duyarsınız. Adam ne yapmış? Kendi malını bir e, hayır kurumuna vakfetmiş. Niçin? Gençliğinde yapamıyor da son anında niçin yapıyor? Çünkü diyor ki artık ben ölüyorum. Ölüme yaklaştım diyor. Ne olsun biraz bir şeylerim olsun ahirete yatırım yapayım diyor. Tamam, güzeldir. Ama gençlikte yapmak daha güzeldir. Değil mi? Demek ki ölümü hatırlamak insana elbette ne yapıyor? Ahirete karşı biraz daha güç kazandırıyor. Biraz daha gayret e, kazandırıyor biiznillah. Ama işte ölümü hatırlamamak da insana böyle tamahkar ettiriyor. Tamahkar oluyoruz. Daha çok kazanayım, daha çok biriktireyim, daha çok yiyeyim, içeyim. Hep böyle. Halbuki insan e, hani diyorlar ya büyükler, helalı olanı elbette nesi var? Helalı olanının hesabı var. Haramı olanı, haram ise e, azabı var. Yani kazançların helal ise elbette mutlaka hesabı var. Hesabını vereceğiz. Nereden kazandın, nereye harcadın, nereye getirdin, nereye götürdün, ne yaptın? Hesabı var. E peki haram olur ise haram olduğu takdirde de azabı var. Allah cümlemizi haram kazanmaktan muhafaza eylesin. Helalından bol versin Rabbimiz. İkram eylesin. Dünyada da ahirette de. Bunu zaten kendisi öğretiyor bizlere Rabbimiz. Rabbena estağfirullah ayet-i kerimedir. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Ya Rabbi dünyada da güzellikler, iyilikler, ahirette de güzellikler, iyilikler bizlere ihsan et ya Rabbi diyoruz. Her namazda bunu okuyoruz. Rabbimizden dileniyoruz. Dilenmeliyiz, istemeliyiz. O doğru. Dünya içinde isteyeceğiz, ahiret içinde isteyeceğiz. Ama ölümü hatırladığımız takdirde o işte Rabbimizin bize vermiş olduğu o ikramı yerli yerinde sarf etme noktasında güç kazanacağız. Ölümü hatıra tuttuğumuz takdirde ne yapacağız? Onu yerli yerinde kullanmayı öğrenmiş olacağız. Mesela çok kazanıyor ama çoluk çocuğuna yedirmiyor. Cimri adam. Çok kazanıyor, çoluk çocuğuna yedirmiyor. Bizim Kamil hocamız var, Allah selamet versin. Onunla beraber bir hastaya ziyarete gittik. Bu Samsun'un ilçelerinden bir ilçeye. Ondan sonra son anlarını yaşıyor adamcağız.
Eli böyle devamlı. Eli böyle. Ondan sonra ben de düşünüyorum ki ne mübarek adam salavat getiriyor herhalde böyle. Eli böyle. Ondan sonra neyse <clears throat> okuduk. Kendisine nasihat etti hocamız, Kamil hocamız. Allah mübarek etsin inşallah. Selamet versin. Ondan sonra dışarı çıktık. Bana molla dedi. Molla dedi. O adamın eli niye buradaydı biliyor musun dedi. <laughs> Yok hocam dedim, herhalde salavat getiriyordu herhalde. E, ne olacak dedim ya. Yok ulan molla dedi ya. Parası oradaydı dedi. Onun için öyle elini oraya tutuyor dedi. Son anda bile. Biliyorum hayatında. Çoluk çocuğuna bile yedirmiyormuş öyle bir adam. Son anda hala böyle. Allah böyle olmaktan, cimri olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Yani çoluk çocuğa yedirmek, insan ölümü düşünürse çoluk çocuğuna da yedirir. Akrabasına da bakar. Ne bileyim yetimlere, yoksullara da ne yapar? İkram eder. Hayır hasenat da yapar. Ahirete gönderir. İnsan ligat, yani yarın için bel tenzuril bel tenzur nefsün ma kaddemet ligat diyor Rabbimiz. Nefis yarın için ne göndermiş, ne hazırlamış bir baksın bakalım. Neyimiz var? Ahirete gönderdiğimiz nelerimiz var? İnsan şöyle bir bakmalı. Ne, ne gönderdim? Ki hepsini gökler yarıldığı zaman, yıldızlar döküldüğü zaman, yer, yerin altındakiler yerin yüzüne çıkarıldığı zaman, denizler birbirine kaynatıldığı zaman alimet nefsün ma kaddemet ve akharat. İnsan, o nefis ne yapacak? Ne takdim etmiş, ne de geri bırakmış o zaman bilecek diyor Rabbimiz. İnfitar suresinde de değil mi? وَالسَّمَاءِ اِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ, gökler yarıldığı zaman ve اِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ, yıldızlar döküldüğü zaman ve izel ve izel ve izel kevâkibun teserat ve izel bihâru fuccirat, değil mi? Denizler kaynatıldığı zaman ve izel kuburu bu'sirat, e, yeryüzü yer, yerin altındakiler yerin üstüne çıkarıldığı zaman alimet nefsün ma kaddemet ve aharat. Nefis ne takdim etmiş, ne göndermiş ahirete, ne de tehir etmiş, ne de geriye bırakmış, hepsini bilecek diyor Rabbimiz. Onun için hele işte o ölümü hatırlamak insana ne yapar? İşte takdim etmeyi, Allah için sarf etmeyi, اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا diyor Rabbimiz. Onlar infakta bulundukları zaman, harcama yaptıkları zaman ne israf ederler ne de cimrilik ederler. Sa- saçmak da yok, savurganlık da yok, cimrilik de yok. İkisini de Mevla Teala yasaklıyor. Mümin kullar, iyi kullar, has kullar gereği gibi amel eder, gereği gibi harcama yapar, infak eder, cömert olur ama israf etmez. Allah israf edenlerden olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ben dün iki tane kova aldım. Hoca efendim, onu da anlatılmıyor yani. Kürsüde bu anlatılır, anlatılır, anlatılır. İki tane kova aldım. Niye? Ya bir gün baktım, yani abdest alırken veyahut da sıcak suyu beklerken abdest alacağız, yani sıcak su gelecek de.
La suyu akıtıyoruz, akıtıyoruz, akıtıyoruz. Boşa gidiyor ya. Bir gün bir kova tuttum oraya. La neredeyse bir kova doldu ya. Neredeyse bir kova doldu. Bir cenaze yıkanır yani. Bir cenaze yıkanır sıcak su gelene kadar. Ne oldu bu şimdi? İsraf oldu. Allah israfı haram etti. Bunu yasak etti. Sakın israf etmeyin buyurdu. E sen vaaz ediyorsun dedim kendi kendime. Ey Ahmet, sen vaaz ediyorsun. Ha bu yaptığın işe bak. Onun için iki tane kova aldım şimdi. Bir tanesini öteki abdestliğe, bir tanesini beriki abdestliğe. Sıcak suyu açtığım zaman <laughs> kovanın içine dolduruyorum. O suyu kullan. Temizlikte kullan. Abdestte de kullanılır. Tertemiz su. Yani cemaat-i Müslüman ihvan-i din. Ne acayip işler yapıyormuşuz ya. Farkına varınca ben kendimi kendi kendime de kızıyorum. Ya bugüne kadar ya dikkat etmeye çalışıyorum. Çalışıyordum. Allah biliyor. Hani suyu açıp kapatıp açıp kapatıp öyle abdest almaya çalışıyordum ama abi sıcak suyu bekleyene kadar çok da soğuk şimdi, değil mi? Sıcak su gelene kadar epey su akıtıyoruz yani. Onun için yani Allah-u Teala israf etmeyi bizlere haram kıldı. Ahirete gidiyoruz. Yaptıklarımızdan, yapamadıklarımızdan, verdiklerimizden, veremediklerimizden, sarf ettiklerimizden, sarf edemediklerimizden ahirette sorumlu olacağız. Hesaba tutulacağız. Bakın açtığım ayet-i kerime özel seçmiyorum. Ne buyuruyor Rabbimiz? Estaizu billah. Ve nüfiha fis-sur. Sura üflenecek diyor. Üflendi. Bu kesin olduğu için Mevla Teala mazi sırasıyla bu kelimeyi ifade ediyor. Mazi sırasıyla. Mazi demek geçmişte olan bir hadiseyi bildiren kelime mazi diyoruz. Muzari ise şimdiki hal ve gelecek zamanı ifade eden kelimelere diyoruz. Ve nüfiha nefkadildi, yani sura üflendi. Kesin olacağı için Mevla Teala bu kelimeyle kullanıyor. Fesaika ve ölmüştür. Kim? Men fis semavati ve men fil arz. Yeryüzünde olan, gökyüzünde olan kimler var ise hepsi ölmüştür. İlla ancak müstesna men o bir kimse ki şa'allah, Allah'ın dilediği hariç. Allah'ın dilediği kimseler o anda ölmüyor. Birkaç kişi var. Cebrail aleyhisselam gibi, Azrail aleyhisselam gibi, İsrafil aleyhisselam gibi, Mikail aleyhisselam gibi, ondan sonra cennet bekçisi Rıdvan gibi, cehennem bekçisi e, ismi hatırıma gelse, işte o melek gibi, bir de bir de zabaniler, e, onlar da, bir de arşı tutan melekler var. Arşı ayakta tutan melekler var, görevli melekler onlar. Onlar daha sonra ölüyor. Burada şimdi yeryüzünde, gökyüzünde kimler var ise melekler de dahil, diğer melekler de dahil hepsi o sura üflenildiği takdirde öldü diyor Allah. Ölecek yani. Şimdi buradan bunun tefsirini okumak istiyorum size. Vehb radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre sur, sur diyoruz ya, nasıl bir şeydir? Bembeyaz, inciden mamul, boru gibi bir şeydir ki içinde canlılar adedince ince delikler mevcut olup Cam gibi berrak ve şeffaftır. Ortasında bulunan delik ise gök ile yerin çapı kadardır, kadar büyüktür diyor. Evet. Yeryüzü ve gökyüzü kadar böyle çapı büyük olan bir şey, sur. Cemaat-i Müslüman ihvan edin. Her şeyi böyle akılla anlamaya çalışmayalım yani. Biz aklımızı Rabbimize teslim ettik. Biz aklımız ile değil, biz imanımız ile Allah'a teslim olduk. Aklı ön plana çıkarırsak, akıl ile her şeyi anlamaya çalışırsak sen kendini de anlayamazsın. Kendini de. De bana bakayım, hadi çok akıllı adamsın. elli senedir ha bu kalbimi hiç Ahmet sen, senin için elli senedir çalışıyorum, elli iki senedir artık bırak beni dedi mi? Demedi. Bir kere bile durdu mu? Durmadı. Bir kere yoruldum dedi mi? Demedi. Şu ana kadar başıma böyle bir şey gelmedi. Elhamdülillah. Gelmez inşallah ölünceye kadar. Peki. E bu el, bu da et. Bu da et. Bu elim bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, biraz hızlı yapayım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ha yoruldu. Bak titremeye başladı elim. Ya bu da et, bu da et. yirmi kere bu kadar bir şey yapıyorum. Elim ne yapıyor? Yoruluyor. E bu kalp elli iki senedir çalışıyor, yoruldum demiyor. Nasıl bir şey? Anlat bakayım şimdi. Akılla çöz bakayım şimdi. Çözebiliyor muyuz cemaat-i Müslüman? Daha kendimizi anlamadık biz. Öyleyse biz aklımızla ön plana çıkmıyoruz. Biz imanımızla ön plana çıkıyoruz. O imanımız, imanımız ile ön plana çıktık. Yani Rabbimize teslim olduk. Ha, şimdi akıllı bir şekilde o imanımızın gereğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Allah aklı, ne bileyim felsefeyi, ondan sonra mantığı ön plana çıkarıp imanı bertaraf etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Onun için yani sur böyle bir şey diyor. Resulullah böyle beyan ediyor. Suddi ve Dahhak radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre sura üfürüldüğünde Allah-u Teala'nın ölmemesini dilediği e, için ölümden azade tutulan kimselerden maksat az önce söylediğim gibi Cibril, İsrafil, Mikail ve Azrail ile arşı taşıyan melekler, cennet bekçisi Rıdvan ile huriler, ayrıca cehennem bekçisi Malik ile zebanilerdir diyor. Yani bak bu hadis-i şerif. Çünkü bunlar daha sonra öleceklerdir. Es-Suyuti Ed-Durrul Mensur'da beşinci cilt üç yüz otuz altıncı rakamlı hadis-i şerifte bu beyan ediliyor. Cemaat-i Müslüman İhvan-i Din. Evet. Sümme nufiha fihi uhra. Sonra tekrar üf- üfürülecek. Tabi birinci sura üfürüldüğü zaman kırk sene aradan geçecek. kırk sene. kırk sene insanlar ölmüş halde o bütün canlılar e, istisna edilenlerin dışında hepsi ölüyor ya. Onların hepsi ölü kırk sene olarak ne olacak? Böyle kalacağız. Sümme nüfiha uhra. Sonra tekrar bir daha üfürülecek o sura.
Bak ayetle sabit olduğu için ya öyle şey olur mu, boruya üfürülecekler bir şeyler de böyle diyenler duyuyorum. Hem de Müslüman yani ya. Ayetle sabit. Ayetle sabit olunca biz ne yaparız? İman ederiz. Bitti. Yani buna mantık yürütmek, akıl yapmak, aklıma yatarsa, mantığıma uyarsa alırım, uymazsa almam demeyiz, diyemeyiz. Aklımız her şey yetmez cemaat-i Müslüman. Bizim imanımız var. Çünkü اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ diyor Allah'ımız. O müttaki olanlar, gerçek benim sevdiğim, razı olduğum, beğendiğim kullar ne yaparlar? Gayben iman ederler. Görmedikleri halde inanırlar. Cehennemi gördük mü? Görmedik. Cenneti gördük mü? Görmedik. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gördük mü? Onu da görmedik. Birçoğunuz, birçoğumuz Kabe'yi de gördük mü? <laughs> Onu da görmedik. Değil mi? Peki Mevla'yı gördük mü? Onu da görmedik. Ahireti gördük, onu da görmedik. Ama ne yaptık? İman ettik değil mi? Öyleyse Allah-u Teala ayet-i kerimede bir şey beyan ediyorsa, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bir şeyi tarif ediyorsa biz iman ederiz. Aklımıza yatsın, mantığımıza uysun uymasın fark etmez. Sümme nüfiha fî uhra fî kıyâmun yanzurûn. O zaman işte tekrar ikinci bir sefer üfürülünce hepsi, o bütün canlılar tekrar ayağa kalkacak. Ve ne olacak bizlere? Yaptıklarımız karşımıza çıkarılmış olarak, amel defterlerimiz bizlere sunulmuş olarak, ondan sonra ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir, bir takım fırkalar cennete doğru, bir takım fırkalar cehenneme doğru sevk edilecek. Bunu da bildiğimiz için acaba hangi tarafa sevk edileceğim? Acaba hangi tarafa gönderileceğim diye insanoğlu bekleşecek diyor. Kıyamı yanzurun. Ezan okunmadı değil mi? Yok. Evet. Ve eşrakatil arzu ve eşrakat parlamıştır el arzu yeryüzü binuri rabbiha. Tabi yeryüzü dediği o erz, yani mahşer yeri, mahşer yeri. Dünyanın yeryüzünden daha geniş olan bir yeryüzü mahşer için kurulacak cemaat-i Müslüman ihvanı. Dünyanın yeryüzünden daha geniş, dümdüz bir yer kurulacak. Ve eşrakatil erzu, o erzda, o yerde ne olacak? Parıl parıl parlayacak. Binuri rabbiha, Rabbisinin, Rabbimizin nuruyla parıl parıl parlayacak. Ve vudi'al kitap, kitapta konacak. Ve bütün kitaplar ortaya konulacak. Herkesin defteri, amel defteri ortaya konulacak. Herkesin defteri kendisine verilecek. Tabi başka ayet kelimelerde de var. Bir, bir takım fırkaların amel defterleri sağ taraftan verilecek. Bir takım fırkaların amel defterleri Allah muhafaza eylesin sol taraftan ve e, sol eli böyle göğsünden beri, beri getirilerek arkasından beri verilecek. Bunların durumu çok kötü olduğu zaten hallerinden belli olmuş olacak. Allah cümlemizi sağ taraf tarafından amel defterini almayı ve sevinerek elhamdülillah ya Rabbi sana şükürler olsun. İyi ki dünyadayken iman etmişim. İyi ki cumaya gelmişim, iyi ki namaz kılmışım, iyi ki oruç tutmuşum, iyi ki zekatımı vermişim, iyi ki infak etmişim, iyi ki faizden, haramdan, yalandan, gıybetten, rüşvetten, haksız kazançtan, haksızlık etmeden, Kamu hakkına girmekten iyi ki beni bulmuşum, Ya Rabbi sana şükürler olsun diyerek sevinmeyi hepimize ikram eylesin. Amin. Evet cemaat-i Müslüman. Ve vud'al kitab ve ci'e bin nebiyyin. Peygamberler de getirilecekler. Allah Allah, peygamberler de hazır tutulacak. Acaba sen ümmetine olan vazifeni yaptın mı diye Allah-u Teala sorgu suale çekmek için peygamberler de hazır tutulacak. Ve o ümmetlerine şahit olmak için ne yapılacak? O peygamberler getirilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerime o e, bütün, bütün ümmet için şahitler getirilecek. Ey Habibim sen de şahit olarak hazır getirileceksin. Ayet-i kerimesini okuyan sahabe-i kiram efendilerimizin bu ayet-i kerimeye geldiği zaman dur, dur dedi. Ve baktım ki diyor sahabe-i kiram Efendimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ağlıyordu. Ağlıyordu. Evet. Niye ağlıyorsun ya Resulallah dedi diyor. Ben şimdi nasıl şahitlik edeceğim ümmetimin aleyhine? Namaz kılmadılar nasıl diyeceğim? Oruç tutmadılar nasıl diyeceğim? Zekatlarını vermediler nasıl diyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hanımına haksızlık etti, zulmetti nasıl diyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Komşusuna zulmetti nasıl diyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Devletine, milletine hayırlı olmadı nasıl diyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yetimlerin hakkını yediler nasıl diyecek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Harisun aleyküm bil müminine raufur rahim olan o Peygamber Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. O ümmetine çok haris, çok düşkün, ümmetinin ayağına diken dahi batmasından razı olmaz, kederlenir, üzülür olan o kadar bizlere düşkün olan o Peygamber Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam. Nasıl şimdi Allah'a karşı, Allah'ın huzurunda Ya Rabbi bu ümmetin namaz kılmadı nasıl diyecek? Cemaat-i Müslüman ihvan idi. Nasıl diyecek Resulullah? Onun için ağladı Resulullah o ayet-i kerimeye geldiği zaman. Evet, cemaat-i Müslüman. Ve ci'e bin nebiyyin ve şühedâ, şahitler de getirilecek. Ve kufiye beynehum bil hak. İşte o insanların arasına, canlıların arasına hak ile hüküm verilecek. Hiç kimseye zulüm yok. Yapmadığı bir suçtan dolayı ceza görmesi yok. Yapmış olduğu bir işten dolayı, kazanmış olduğu bir sevaptan dolayı haksızlığa uğramak yok. Bugün bazen oluyor değil mi? <laughs> Diyorlar ki ben, ben bilmem, siyasetten hiç anlamam. Yani siyasete hemen çekmeyin işi. Adam birinci olmuş şeyden, çocuk birinci olmuş yazılıda. Ondan sonra mülakata girmiş, elemişler onu. İkinci sefer tekrar girmiş, yine birinci olmuş, yine elemişler onu. Üçüncü sefer yine girmiş, yine birinci olmuş. Yani yazılıda tam puan alıyor, mülakatta eliyorlar onu. Bu haksızlık değil mi şimdi? Bu yanlış değil mi? Allah yanlış yapmaktan, yarın ahirette ödeyemeyeceğimiz işler ile Allah'ın huzuruna çıkmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Her işte istikamet farz bize. Gitmek için yol budur Rabbimize. Her işte istikamet şart. Adamın hakkını niye vermiyorsun? Niye onu eliyorsun? Şurada burada ben bilmem. Ama duyuyorum yani. Duyuyorum. Kaç kere imtihana girdim. Tam puan alıyorum. Beni eliyorlar.
Birisi geliyor, işte akrabası onu işe sokuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? İzâ vussidel emru ilâ gayri ehlihi fenteziri's saate. İş ehli olmayanın, ehli olanın dışına tevdi edildiği zaman, verildiği zaman o zaman kıyameti bekleyin diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Enne saatu ya Resulallah diye soran, kıyamet ne zaman kopacak diye soran o sahabe-i kiram efendilerimize böyle cevap veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah haksızlık etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Cemaat-i Müslümin. Ve kuziye beynehum bil hakkı ve hum la yuzlemun. Onlar zulmede uğratılmayacaklar. Yaptıkları bir sevaptan dolayı asla eksiltilme olmayacak. Veyahut da yapmamış olduğu bir günahtan dolayı bir azap görmüş olmayacaklar. Hatta Mevla Teala çoğu günahlarımızda affedecek. Ya Rabbi affeyle bizleri. Ya Rabbi Şaban-ı Şerif içerisindeyiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e nispet edilmiş olan aydayız. Ya Rabbi bunun kıymetini bilmeyi nasip eyle. Ramazan-ı Şerif'e kavuşmayı hepimize ikram eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Hayran Nasirin. Senin rızan için namaz kılıyorlar, Cuma'ya geliyorlar Ya Rabbi. Ee, Ramazan-ı Şerif oruç tutuyorlar Ya Rabbi. Bu ümmeti Ya Rabbi ne olur Ya Rabbi sen razı olduğun kulların arasında hepimizi Ya Rabbi ilhak eyle Ya Rabbi. Vatanımızı ve İslam vatanlarını her türlü bela ve musibetten muhafaza eyle. Gazze'ye, Filistin'e, Doğu Türkistan'a, Myanmar'a yardım eyle. Ya Rabbi mazlumlara, mağdurlara yardım eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin dün de şehitimiz vardı önceki gün. Şehitlerimize gani gani rahmet eyle. Geride bıraktıkları ailelerine sabrı cemil, ecri cezil.